Buyurun hocam, gelin yakından.
Daha ben de geleyim bari çıksın.
Altıeylül'ün resmini çiziyoruz diyeceğiz.
Benim bak.
Değil mi?
Benim o yüzden sana
Evet. Umut, Altıeylül resmini istiyoruz.
Slogan çok güzel oldu, evet.
Aslında dinlendirir insanı ya.
Tamam hocam, ben seni müsaade edeyim.
Kursiyerlerimiz kurstan ziyade terapi olduğunu söylüyorlar zaten.
Zeliş Hanım bizim en istekli kursiyerlerimizden. Ama kaçırıyor. Bu kursu kaçırıyor. Çok da şey istekli.
Evet. Var mı bir problem, sıkıntınız?
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Her şey için teşekkürler.
Ne sizin branş ne? Konu?
Aşçılık, mutfak var. Yemek kokuları var burada. Evet.
Üçüncü seviye meslek kursu her gün, her gün, her gün geliyorlar.
Ne kadar süresi?
bin yüz otuz altı saat
bin yüz otuz altı saat. Uzun süreli, evet.
Evet, uzun süreçli bir e, kurs.
Ee, İşkur'dan bir ödeme de yapılıyor değil mi?
Yapılıyor, yapılıyor.
Günlük yevmiyelerimiz var.
Günlük yevmiyelerimiz Çok güzel.
Kursiyerlerimizin. Evet. E, genelde gruba göre hazırlıyoruz yemeklerimizi. Kendileri tüketiyorlar.
Öyle mi?
Geçen hafta çok güzel keşkek yapmışlar. Bize de tattırdılar.
Öyle mi?
Sonra dedim ki böyle e, ev sahipliği yapsak, ağırlasak başkanımıza hem teşekkür ederim. Altıeylül Belediyesi'nin bize çok katkısı oldu. E, tabii yaparız hocam dediler. Sağ olsunlar.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Ellerinize sağlık.
Evet, bakalım.
Bunlar yapmış olduğu yemeği yiyeceğiz yani. Peki. Hayırlısı. Peki, oldu. Görüşmek üzere. Hadi kolay gelsin. Oradan daha da
Bir yerden kapı
yepyeni gayet güzel şık bir bina olmuş.
Şimdi sömestr olmasından dolayı tatilde.
Lider. Tablolar benim odamda.
Öyle mi?
Öğrenciler
Sıkı sakladığını yapalım.
Bizim en çok talep gören kurslarımızdan bağlama, gitar, e, ses korosu var, ilahi, kadın ilahi grubumuz var onlar.
Öyle mi? Bu mahallede de çok kabiliyetli insanlar vardır yani.
Şimdi bu mahalleden de yapacağız. Evet, evet, evet.
Tamam,
Evet, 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 o var.
Çok yatkınlar yani onlar.
Burayı onun için geniş geniş tuttuk.
Daha rahat
Rahat çalışsınlar diye. Resim öğretmenimiz de süslemeler yapacak şimdi. Daha böyle bir...
Burada yankı da güzel bakıyor şu anda.
<laughs> Evet, artistliği de iyi.
Tamam, seviyeler falan yüksek ya.
Sesi, su, sesi su veren çok kumaş malzeme yok ya.
Evet.